Ah Gülru Hanım, 2 gün izne çıktım, neler olmuş böyle? Ustalar bugün salonu halletti. Kapadılar kurşun deliğini. Bu arada bu kutu size geldi efendim.
Tamam, sağ ol.
Hadi.
Gülru Hekimoğlu.
Gülru Hekimoğlu. Gülru Hekimoğlu.
Gülru Hekimoğlu.
Ya Ömer uğursuzluk getirir. Ne yaptın ya?
Biz iki aşığın yaşayabileceği bütün uğursuzlukları yaşadık. Ama atlattık. Bundan sonra hayatımızda uğursuzluk yok.
Taner sana çok bozuk.
Ömer, bu gece bu konuyu konuşmasak.
Onlar hep bize inandı. Bizim aşkımıza inandı. Bize hep destek olmaya çalıştılar. Şimdi destek olma sırası bizde.
Ömer.
Biz tam böyle birbirimize kavuşmuşken onların böyle olması gerçekten çok üzücü. Ya üstelik ben Taner'e gerçekten çok güveniyorum. Ona gerçekten çok inanıyorum. Sen resmen Taner'in eski kız arkadaşının oyununa geldin. Hadi gidelim. Gel. Gel. Gerekirse sabaha kadar konuşuruz onlarla. Gel.
Ya haklısın. Haklısın, bunu yapmalıyız. Ömer. Bak ama bu gece değil. Ben ablasıyım onun, tanıyorum onu. Biraz sakinleşmesi lazım. Şimdi söylediğim her şey ters tepecek. Hem ben bu gece çok yorgunum. Hemen gidip uzun bir uyku çekmekten başka hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Tamam. Ama yarın mutlaka halledelim bu işi, olur mu? Yani iki tane gencecik insanı aşk acısı çekerek bir geceyi daha yalnız geçirmelerini istemiyorum ben. Aşk acısının ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Onların böyle bir şey yaşamalarını istemiyorum. Hadi.
İyi geceler. Kendi sınavına odaklan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.